Ve yeniden birlikteyiz. Lider duruşu konuştuğumuz serimizde bugün de neyi konuşacağız biliyor musunuz? O kadar önemli bir konu ki beden dili. Çünkü bunu mutlaka konuşmamız lazım. Beden dili dediğimizde aslında çok derin bir konudan bahsediyoruz. Ama bu podcast e, serimizde bugün özellikle birazcık burada farkındalığımızı arttırmak üzere e, birkaç şey söylemek istiyorum size. Neden önemli? Çünkü lider duruşun tezahürü, göstergesi, görüntünüz olduğu kadar beden diliniz. Bizim lider duruşta birincil mesajlar ve ikincil mesajlar dediğimiz bir şey var. Şimdi birincil mesajlar neydi biliyor musunuz? Daha önceki podcastlerde anlattığım kelimeleri nasıl yönettiğimiz, diksiyonumuz, artikülasyonumuz, hangi kelimeleri kullandığımız ve görüntümüz bizim dışarıya verdiğimiz lider duruşumuzdaki birincil mesajlarımızdı. Nereden yola çıkıyorduk? Zihniyetten. Bir de ikincil mesajlar var ki ikincil mesajların en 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 görünür olanı beden dilimiz. Şimdi beden diliyle ilgili belki zilyon trilyon tane kitap okuyup belki bununla ilgili birçok YouTube videosu da izlemiş olabilirsiniz. Konuşulacak çok konu var. Hatta birkaç kitap da önermek istiyorum ve birkaç video da önermek istiyorum bu e, podcast'imde size. Beden diliniz tezahürdür. İçeride ne varsa dışarıya o yansır. O yüzden direkt linki yine mindset'e atmam gerekir. Çünkü eğer, eğer ben kendimi kendi içimde özgüvensiz hissediyorsam bu beden dilimle de dışarıya çıkar. Ve siz ne kadar saklamaya çalışırsanız çalışın, o bir yerden pörtler, çıkar. Tıpkı halının altına sür, süpürülmüş bir e, toz ya da e, istemediğiniz bir şey gibi düşünebilirsiniz bunu. Halının altında olduğunu fark edersiniz. Çünkü dışarıya belli olur. O yüzden de beden dilimi ilk önce karşı tarafı okumaktan önce beden dilimi nasıl yönettiğim önemli benim için. Ve beden dilimi acaba etkili bir şekilde kullanabiliyor muyum? Fakat biz yine o kadar çok başkalarındayız ki hala karşı tarafın beden dilini okumaya çalışıyoruz. Diyelim ki bir kişiyle dating, flirting, akşam yemeğine ya da bir işte kahve içmek için çıktınız.
Ya da bir iş görüşmesine gittiniz ya da bir toplantıya girdiniz. Hemen şöyle diyoruz. Ay karşı taraf benden sıkıldı. A, kesin sıkıldı. Saatine bakıyor. A, gözlerini kaçırdı. Kesin benden. O kadar karşı tarafa odaklıyız ki, o kadar çok o kişiyi okumaya odaklıyız ki kendimizi hiç düşünmüyoruz bile. Fakat biliyor muyuz aslında ikna dediğimiz şey de, etkileme dediğimiz şey de, o aura, aura <laughs> deniliyor ya, o aura dediğimiz aslında şey de beden diliyle ilk önce tezahür ediyor. O yüzden başka bir kişinin sıkılması, yorulma, onunla ilgili bırak. Sen ilk önce bir kendine dön. Kendi beden dilin dışarıya nasıl bir sinyal veriyor? Acaba olduğum gibi miyim? Kendini dışarıdan nasıl görüyorsun? Bunun en güzel yöntemlerinden birisi, en güzel kalibre edebileceğiniz şekillerden birisi kendinizi dışarıdan görmek. Şimdi normalde ben konuşurken, şu anda sizinle konuşurken kendimi göremiyorum, değil mi? Dolayısıyla beden dilimin çoğu zaman farkında bile olmuyorum. O yüzden de sonradan diyorum ki eğer bunun farkında bir insan değilsem, aa ben ne yapmışım ya, sürekli elim kafama gitmiş, sürekli elim kulağıma gitmiş, sürekli işte enseme gitmiş elim. Bunları sonrasında görebiliyorsam, o zaman izleyebiliyorsam kendimi dışarıdan, o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Aa bir dakika, nereyi düzeltmem gerekiyoru görebiliyorum. O yüzden beden dilinizle ilgili kendinizi düzeltmek istiyorsanız ya da geliştirmek istiyorsanız, burayı daha çok yönetmek istiyorsanız ki beden dili yönetilebilen bir şey. Ne mutlu ki. Yoksa hepimiz doğduğumuz halimizle kalırdık. İlk bakmamız gereken şey dışarıdan nasıl göründüğümüz. Şimdi diyeceksiniz ki ama hocam kendi içinde bir tezat yok mu? Yani dedik ki başkasını okumaya çalışma ama şimdi de diyorsunuz ki dışarıdan nasıl gözüktüğünüze bakın. Evet, tam olarak tezat yok. Tam olarak olması gerektiği gibi. Çünkü bir başkasını analiz etmiyoruz. Bu zamana kadar yaptığımız şey hep başkasını analiz etmekti. Acaba bacak bacak üstüne ne demek istedi? Kolunu kolunla kavuşturdu, kendine iletişim kapattı. Yok böyle bir şey. Lütfen bu saçmalık ve safsatalarla artık beyninizi doldurmayın. Her kolunu kavuşturan insan kendini iletişime kapatmıyordur. Örnek veriyorum, şu anda bacak bacak üstüme atıyorum ve şu anda sizinle konuşuyorum ve bilakis çok rahatım. Rahat olduğu için bunu yapıyorum. Ama her yerde bunu yapmıyorum. Ama bu kendini iletişime kapatın demek değil. Şimdi o kadar çok nesnel yaklaşımlarla bu zamana kadar geldik ki şunu yaptıysan aslında bu demektir. Bunu yaptıysan aslında bu demektir. Hayır, daha bütüne odaklanmamız gerekiyor ve başkasına değil kendime odaklanmam gerekiyor. Onun arkasındaki mekanizmayı çözmem gerekiyor.
Bu yüzden ilk önce kendinizi dışarıdan görün. Benim size tavsiyem, ama doğal habitatınızda, doğal ortamınızda. Örnek veriyorum, mesela şu anda ben sizinle konuşuyorum. Bir taraftan da YouTube için bu video çekiliyor. Ama inanın o orada, ama ben şu anda size odaklıyım. Konuştuğum şey, baktığım tek yer mikrofon ve uzaktaki işte penceremden dışarı bakıyorum. Dolayısıyla dışarıdan nasıl göründüğümü ben sonradan doğal habitatımda görüyorum. Ve sonrasında izlediğimde oradaki akışa bakıyorum ve bunu sürekli yapmak zorunda değilsiniz. Bu zaten ilk başta oturtma evresinde sizin yapmanız gereken bir şey. Yani kendini dışarıdan gözlemleme tarafına geçmemiz gerekiyor. Beden dilimizi öncelikle yönetebilmemiz için. Çünkü yönetmek dediğimiz şey ilk önce neyle başlar biliyor musunuz? Ben buna keşfet, yönet, ilham ol diyorum. İlk önce keşfetmeniz gerekiyor. Videoya çekmenizi istememin sebebi kendinizi doğal habitatınızda, doğal ortamınızda, merhaba arkadaşlar videoma hoş geldiniz değil. Dışarıdan sanki bir gözlemci size bakıyormuş gibi. Başka bir şeyler yaparken sizin vücudunuzun, mimiklerinizin, ellerinizin, kollarınızın ne hale geldiğini görmek için nasıl durduğunuzu, dik mi duruyorsunuz, daha yoksa işte güvenli mi duruyorsunuz, özgüvensiz mi duruyorsunuz, elleriniz, kollarınız çok yukarılarda mı hareket ediyor, yoksa daha, örnek veriyorum bir kadınsınız ama çok maskülen hareket ediyorsunuz, anladım mı? Bir de bunu kelimelerle mi destekliyorsunuz? Yoksa zarafet olsun derken gerçekten o zarafet sizin ellerinizle dışarıya yansıyor mu? Bunların her birisi aslında beden dili paketimizin içerisinde. Ve tezahür. Neyin tezahürü? Tekrar söylüyorum. İçinizdekinin tezahürü, düşüncenin davranışa dönmüş hali ve dolayısıyla benim ilk önce o zaman kelimelerimi dizayn etmem gerekiyor. Onun öncesinde düşüncemi dizayn etmem gerekiyor. Ve bu noktada beden dili de onunla bir noktadan sonra senkronize oluyor. O yüzden de kendinizi doğal habitatınızda birisi oraya koysun kamerayı ve çekin. Sonrasında izleyin bakalım. Siz sizi nasıl görüyorsunuz? Güvenli misiniz? Güvenli olmaktan kastım şu. Özgüveninizi yansıtıyor musunuz? Ama özgüvenimi de yansıtabilmem için gerçekten bir güvenin, özgüvenin olması gerekiyor. Özgüven dediğim şey de dışarıya böyle bir böyle Külhan Bey gibi hmm, sen benim kim olduğumu biliyor musun güveni değil. Bu kibir. Bu kendine aşırı güven. Dolayısıyla bu da aslında yansıyor. Dolayısıyla o kafam ne kadar yukarıda olup da konuşuyorsam O da aslında karşı tarafa bir mesaj veriyor ama her şeyden önce bu hikaye önce benimle birlikte başlıyor. Amy Cuddy'nin muhteşem bir e, beden dili videosu vardır. E, linkte mutlaka size bunu yazıyor olacağız. Amy Cuddy TED videosu diye bakarsanız, bu arada TED Ed, TED Education videoları muhteşem videolardır. Onların içerisinde bir beden dili yazarsanız YouTube'a zaten kolaylıkla bulacağınıza eminim. Bu videoyu muhakkak izlemenizi istiyorum. Çünkü bilimsel olarak beden diline yaklaşıyor. Yani bedenime her dokunduğumda ya da her şekil değiştirdiğimde aslında onun kimyasal versiyonunun ne demek olduğunu, kimyasal olan bu şeyin daha sonrasında fizyolojime nasıl etkilediğini gösteren muhteşem bir video. Bunu mutlaka izlemenizi istiyorum, olur mu? Sonra üzerine yeniden konuşalım. Çünkü beden dili konusu çok detaylı, çok derinlemesine, çok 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 önemli bir konu. Ama ilk önce benim kendi üzerime çalışmam gereken bir konu. Poz vermek de bunun içerisinde mi Rüzgar Hanım, Rüzgar Hocam derseniz kesinlikle öyle. Nasıl poz verdiğimi ayna karşısında çalışmak da bununla ilgili. O yüzden bazı aktörlere bakıyoruz, diyoruz ki hey, ne kadar güzel poz veriyor, her duruşu bir. Ama biz onu dışarıdan gözlemliyoruz. Aslında o çoktan onu çalışmış. Ne taraftan, hangi açıdan iyi olduğunu kendisi biliyor. Ve dolayısıyla aslında kamera karşısına geçtiğinde o en iyi haline geçiyor. Bu mış gibi yapmak değil, bu fake it till you make it demek değil. Bizim için önemli olan olana kadar olmak. Dolayısıyla zihninizde dizayn ettiğiniz o ideal kişide, ideal kimliğinizde, ideal kişisel markanız için çalışıyoruz. Bu podcastlerin amacı tamamıyla bu. Sizi olmak istediğiniz o idealinize doğru yaklaştırmak. Hemen gitmek zorunda değiliz. Çabuk çabuk acelemiz hiçbir şekilde yok. Ama emin adımlarla gitmek istiyoruz. Dolayısıyla beden dilinizi de burada düşünmenizi istiyorum. Neden biliyor musunuz? Yıllar öncesinde kendi içine kapalı, çok utangaç bir kız çocuğu bugün size bir hoca olarak konuşuyor. Ve yani başkasının karşısına çıkmak bir tarafa dursun, bir kişinin karşısında bile tir tir bir yaprak gibi titrerdim. Ama beden dilim çoğu fotoğrafta, bugün çocukluk fotoğraflarıma baktığımda, özellikle ilkokul dönemime baktığımda, aman Allah'ım, beden dili zaten diyor ki yani yok edin beni. Yani ben burada olmak istemiyorum. Mümkünse meteor düşsün ama benim üzerime sadece düşsün noktasındaydı ve o kendinin içine dönük kırılgan çocuk bugün e, kitlelerin karşısına çıktığında konuşma yapabiliyor ya da bugün bir statta orta tarafta konuşma yapması gerekse bile bunu çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Binlerle, yüzlerle Çok rahat bir şekilde iletişim kurabiliyor. Fakat burada şunu biliyorum. Bu mindsetle her ne kadar bu duruşu kazanıyor olsak da bunun tezahürü beden dili. Şimdi bu podcast'in sonunda kendinizle ilgili bir şeyleri kalibre etmenizi çok istiyorum. İzleyeceğimiz video Amy Cuddy'nin, çok kıymetli dostum Amy Cuddy'nin, lütfen um, TED videosunu izleyin. Beden dili, Türkçe altyazılı olanı da var. İsterseniz kendi orijinal dilinde de izleyebilirsiniz. Ama ilk önce bunu izledikten sonra seri hala devam ediyor olacak. Ve şu anda şunu düşünmenizi istiyorum. Gözlerinizi belki birkaç dakikalığına kapatmanızı istiyorum. Belki metrodasınız, belki şu anda evinizdesiniz, belki şu anda bir şey yaparken beni dinliyorsunuz. Birkaç dakikanızı istiyorum. Gözlerinizi kapatın ve idealinizdeki o olmak istediğiniz sizi gözünüzün önünde imgeleyin. Neredesiniz? Üzerinizde nasıl bir kıyafet var? Nasıl bir parfüm sıkmışsınız? Nasıl? Nerede? Neredesiniz? Şu andaki etrafınızda neler var? Bunu böyle bir şey, e, V R gözlüğü takmışçasına kendinizi orada tutun. Ve vücudunuzun nasıl şu anda değiştiğini de bir fark edin. Gözünüzü açtığınızda eğer bu arada tam olarak oraya gidebildiyseniz, oradaysanız, kendinizi imgelediğinizde beden dilinizin bile daha dik olduğunu, omuzlarınızın daha geride olduğunu, kendinize daha güvende ol-, güvenli hissettiğinizi göreceksiniz. Dolayısıyla düşünce işte bu kadar hızlı beden dilinizi etkileyebiliyor. Peki o zaman bunu dizayn etmek sizce de muhteşem bir şey olmaz mıydı? Ve bu etkileşim iki taraflıydı desem, iki taraflı desem, dolayısıyla bu artık sizin gücünüz. Keşfettiniz. Keşif daha devam edecek. Sonrasında bunu yöneteceğiz ve sonrasında da başkalarına ilham olacağız. Bütün hikaye işte bunun üzerine. Çünkü sizden ilham alan, size, sizden o aldığı ilhamla hayatlarını değiştirecek de belki onlarca, yüzlerce olmasa da bir kişi bile olsa ne kadar deniz yıldızı kurtarırsak kârdır diyoruz bu hayatta, öyle değil mi? İnsanın varoluş amacı da başkalarına aynı zamanda kendini geliştirdiği gibi başkalarının gelişimine de katkıda bulunmak değil mi? İşte bu yüzden beden dilinizi keşfederek, yöneterek ve ilham alarak hayata stilinizi ve ışığınızı yansıtın. Yeni podcast'te görüşmek üzere.